Yani bilmiyorum ya, ayıptır ya. Utanmak lazım ya. Ya insanların çoluğu çocuğu orada yangında ya. Fosfor bombalarıyla böyle sallana sallana vefat ediyorlar ya. Yani bunu gören insan bu zulüm durana kadar biraz durur ya, biraz durur ya. Ya nedir arkadaş ya? Kutlama, kutlama, kutlama bitmedi. Bu kadar keyfimiz niye iyi bizim ya? Bu kadar moralimizi düzgün yapacak ne güzellik var ya. Ben dünyada öyle bir güzel ortam görmüyorum. Allah muhafaza etsin. P K K'sı, P Y D'si buradan. Efendim Yunanistan adaları silahlanmış oradan. Bütün dünyanın gavuru on binlerce tır malzemeyi niye getirdi buraya ya? Bizim dibimize niye getirdi? Bu kadar hazırlık niye yapılıyor ya? Yani kesilecek koyun gibi hala hangi otlak daha yeşil diye ona bakıyoruz ya. Gözümüzün önünde öbür koyun kesilirken iştahımız kaçmıyor ya. Ama bu koyunun bile gözünü mendille bağlıyorlar da birkaç dakika daha rahat geviş getirsin diye ya. Bizim gözümüz de açık, aklımız da başımızda, etrafımız kan gölü, bütün devletler üçe beşe bölünmüş, sıra bize gelmiş. Ya arkadaşlar bize bir şey olmaz şeyini bırakın ya. Allah bizimle olursa bize bir şey olmaz. Milyonlarca insanın Allah'ın oğlu var merasimine, şirk merasimine, Noel kutlamasına, papazların bayramına özenip de onlara özel programlar yapanları en azından izleyerek de olsa böyle bir gaflet içinde eğlenceye hazırlandıkları bir dönemde bu Allah bu millete acır mı ya?